Ömer hadi şeyini.
Günaydın. Hadi artık anneciğim, biz şu an kahvede kahvaltı yapıyoruz. Değil mi Ömer? Değil mi anneciğim? Değil değil, evet.
Evet.
Günaydın Kaan'cığım.
Yani.
<laughs> Afiyet olsun.
Eyvallah.
Yolculuk nereye?
Şeyin götürdüğü yere.
Neyin? <laughs>
Kafamızın estiği yere.
Hmm, sıla oldun başıma. İyi hadi bakalım. Ömerciğim, nereye gidiyoruz?
Bak ediyorlar.
Nasıl bir park burası?
Bir bak.
Evet, büyük bir parka ve çok güzel bir parka. Değil mi anneciğim?
Anne.
Allah! Ömer meğer ne kadar çok sümük biriktirmişsin içinde. <laughs> Yeter! <laughs> Annem sen trollüyor musun beni ya?
Öyle de değil.
Tamam mı? Bitti mi burnun? E, çok şükür. Hadi yola çıktık gidiyoruz de.
Anne diyor, bak ediyor.
Evet, parka gidiyoruz. Aha vallahi geliyor. Geliyor, ben kapatıyorum, geliyor. Hadi orada görüşürüz.
Gidelim.
Kızlar şimdi Manisa'da bulunan Masal Parkı'na geldik. Burada bir sürü çizgi e, film karakterlerinin maketleri varmış, minyatürleri varmış. <laughs> Kaan'la Ömer beni beklemeden gittiler. Bay bay anneciğim. Şimdi size buraları gezdireceğiz. Niye?
Ay baba.
Çok güzel yapmışlar. Bayıldım.
Baba.
Burası da Manisa Sarayı'nın minyatürü. Ömer, beğendin mi parkı?
Ben bir dakika.
Evet.
Hadi bakalım.
Çok güzel babacığım.
İşte gidelim.
Şöyle oturabileceğiniz bir alan da mevcut.
Mevlana. Aa, burada ördekler var.
Burada ne varmış? Mevlana Türbesi.
Ördeklere bakalım babacığım.
Hadi hadi.
Çok güzel. Şimdi ördeklere gidiyoruz. Bunlar ne?
Gidelim.
Ördekler. Oo, çok güzelsiniz.
Ömer bir selam ver ördeklere.
Selam.
<laughs> Anneciğim onlar o selamdan anlamaz. El salla istersen.
Bye bye. Bye baba.
Bakın orada da Kız Kulesi var Ömer. Bak Kız Kulesi. Evet anneciğim, Kız Kulesi İstanbul'da vardı ya.
Hadi gel babacığım.
Hadi gidelim.
Baba,
Koş annem.
Gel babacığım.
göstereceğim.
Gel babacığım. Gel gel.
İnanılmaz güzelmiş. Yalnız gitmek istedim bu camiye.
Mengücek'te Beyliğinden Ahmet Şah ve eşi Melike Turan tarafından yapılmış.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bayağı şey değil mi?
Yalnız Manisa'da çok şey varmış ve biz bunların hiçbirini gezmedik.
Gel babacığım, yasak babacığım.
Ömer, Ömer yasak.
Ömer, Ömer, Ömer gel. Ömer bekle babacığım gel.
Ne, neyin içinde? Ve sonunda buldun. Yani sordun sordun çifte minareyi buldun.
Şimdi burayı size anlatmak istiyorum.
Hadi bakalım, seni dinliyoruz.
Bir saniye.
Seni dinliyoruz Kaan'cığım, sendeyiz.
Medresenin on üçüncü yüzyıl sonlarında.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi gel.
Çok güzel ama gerçeği gerçekten bundan çok çok daha güzel tabii ki.
Hadi gel bakalım. Kızlar, çocuğa kızlar. Ömer baksana.
Şöyle genişten göstereyim. Hafta sonu kesin değerlendirin buraya yolunuz düşerse. Biz çok beğendik. Yani hemen kendimi bir yere attım oturdum. Birazcık yoruldum çünkü bisiklet yarışı da vardı. Yol kapalıydı. Şimdi geldik. Bak şimdi geliyorlar.
Koş.
Anneciğim su vereyim mi? İçer misin? Gel su vereyim sana, dinlen.
Evet. Çamur mu bu?
Dakika bir gol bir. Bütün üstünü başını çamur yaptı.
Tamam mı?
Neden durmuyorsun iki dakika anneciğim? <laughs> Şimdi azıcık dinlenmesi için telefon verdi babası. Çünkü ördeklerin yanında yüzmek istiyor. Annem. Evet, şimdi biraz dinleneceğiz. Buradan da e, masal kahramanlarının olduğu yere gideceğiz. Şimdi Masal Park'a doğru gidiyoruz. Ömer koş. <laughs> Tweety.
Tweety miydi? Neydi bu?
<laughs> Unuttum ki ben de Tweety, kedi. Neydi bunların adı?
Ömer kedi gelmiş, kedi. Bir kedi gördüm sanki.
Ömer bak. Burada da Rapunzel.
Aa, Temel Reis de var.
Ömer gelsene anneciğim.
Hadi.
Aşırı heyecanlandı ya. Gelsene. Hayır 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 hayır. Hadi koş.
Koş koş. Ne çalıyor?
Ömer bak, hatırladın mı bu masalı?
Aa şeye bak. Hat hatırladın mı babacığım?
Köpek, eşek, horoz ve kedi çok güzel bir yolculuğa çıkmışlardı. Ben sana bunu çok anlattım. Ömer bu buz devri anneciğim. Bak sen çok seviyorsun buz devrini. Gördün mü? Ömer şeker kız kendi varmış burada bak. Çok tatlı.
Ne o?
Evet, kedi o.
Aha. Gel gel şeye bakalım.
Ömer.
Süpermen'e bakalım gel.
Hadi bakın siz orada.
Gel.
Ya hadi gel.
Ömer bak, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Bak bak, burnuna kelebek konmuş. Bak burnuna bak.
Dans etti yiyecek.
Bak burnuna bak, kelebek konmuş.
Bak bunu biliyor musun kim olduğunu?
Evet anneciğim.
Bunun şarkısı nasıldı?
Gel bakayım Evfida.
Ömer sana neyi göstereceğim biliyor musun? En sevdiğin çizgi film.
Evfida gel.
Ömer söyleyeyim mi?
Evfida gel.
Nasrettin Hoca. Göstereyim mi Nasrettin Hoca'yı?
Nerede?
Cam ekranın için. Ah şirinlere bak. Baksana Nasrettin Hoca'ya. Gel camdan bakalım gel.
Ay çok güzel Ömer. Bak yoğurt mayalıyor.
Görüyor musun? Ah nerede?
Nasrettin Hoca yoğurt mayalıyor bak.
Gel buradan bakalım.
Koş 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 gel. Gel anneciğim gel gel gel.
Merhaba hoca, biz geldik. Merhaba Nasrettin Hoca, biz geldik.
Gördün mü?
Aa.
Çok tatlı.
Gördün mü? Of.
Ömer bak Red Kit.
Red Kit. Ya. Atı nerede bu Red Kit'in ya?
Dışarıdaydı, ben gördüm atını.
Atı nerede bu adamın? Gelin atını bulalım şu Red Kit'in.
Ah burada da şeyler var. Bunların adı neydi ya? Kan pijamalıların.
Daltonlar.
Heh, Daltonlar.
Aa, Daltonlar da burada.
Evet.
Baba.
Eh.
O da nerede?
Daltonlar karşıda.
Bak buradalar anneciğim.
Aa, nerede?
Burada işte. Bak içerideler. İçeride annem, camdan bak içeri. Neden yakalamış Ömer Jerry'yi? Seni gidi Tom seni. Bırak Jerry'yi de Ömer. Bırak Jerry'yi de.
Aa.
Hayır var bir daha.
Ka Kaya
<laughs> Ben geldim de.
Ben dedim.
<laughs> Ve gezimizin sanırım sonuna geldik değil mi aşkım? Çıkıyoruz.
Güle güle.
Masal <laughs> Parkımızı bitirdik. Şimdi çıkıyoruz.
Güle güle arkadaşlar. Ömer el salla.
Herkes el salla Ömüş.
Arkanı dön, arkanı dön bir el salla. Abi bakar mısın buraya?
Başta çok tedirgin oldu.
Anneye bak.
Sonradan alıştı ama bay bay tavşan <laughs> diyor. Kızlar şimdi Dioramik Mısır Müzesi diye bir yer gördük. Oraya da geldik. Şimdi size oraya gezdireceğim. Şöyle iki katlı bir yer. Hayatım bize azıcık biraz bahseder misin buradan?
Bak şimdi bu Ayşe Hafsa Sultan var ya.
Hı hı.
Ayşe Hafsa, hani Muhteşem Yüzyıl'da Valide Sultan var ya, Kanuni'nin annesi. Bu Kanuni'nin annesi hastalanıyor, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra rahatsızlanıyor. Mesir macunu yapıyorlar. Mesir macunu ile iyileşiyor. Mesir macunu yaptıktan sonra da şey, hani ayağa kalktıktan sonra zaten çok hayırsever bir kadın. Bundan diyor bol bol yapın diyor. Ben diyor şeylerde diyor dağıtacağım bunları diyor.
Hı.
Ondan sonra bak şurayı çek bak yukarıya. Bak şeylerden, çatılardan, damlardan şey atıyor. Mesir atıyor. Mesir dağıtıyor.
Şifa olsun diye herkese.
Alayım elli liranı alayım.
<laughs> Vallahi Masal Parkı bitirdik. Efsane bir geziydi. Gerçekten yolu buraya düşenler kesinlikle çocuğunu getirsin. Hatta bence yetişkinler bile gelsin görsün. Şimdi Manisa'da bir halamız var. Eşimin halası. Kapıdan onu uğruyoruz. Sonra Güzelbahçe'ye hamburger partisine ışınlanıyoruz. Kaptanım, kaptanım tam yol ileri, tam yol ileri. <laughs> Sallayayım mı biraz daha? Zıpla zıpla zıpla. Sallansın, sallan annem.
Alayım mı?
Yok kızlan bakalım. <laughs> Tutamam Ömer'i. Sarıl anneye. Sıkı sarıl. Sıkı sarıl anneye. Hoppa. Allah'ım uçuyoruz oğlumla. Uçuyoruz. Aç kollarını anneciğim. Oley. <laughs>